Parinita. Al, bunu bahçeye geri götür. Bana da çay getir. E, zencefilli olsun.
Şimdi size şehirde yaşanan olayı aktarıyoruz. Polis çok meşhur bir otele baskın yaptı. Ama otel çalışanları sorun olmadığını söylüyor.
Lakşya ve Ragini. Abla! Abi Adarş! Abla!
Anne! Ne oldu?
Abla, Lakşya ve Ragini televizyondalar.
Bakın. Lakşya ve Ragini. Bakın. Lakşya ve Ragini televizyonda. Lakşya ve Ragini televizyonda.
Aa, bu üçlü yine olay çıkardı. Şuna bakın. Videodan televizyona geçtiler. Çok hızlı ilerliyorlar.
Doğru söylüyorsun. Zaman hızlı ilerliyor.
Neden bahsediyorlar?
Hiçbir şey. Sen içeri girip dinlen. Sen de gel. Swara, sen otur. Dinlen biraz. Sana bir şey getireyim. Swara, her şey düzelecek. Biz senin yanındayız.
Ragini, Swara'ya çay yapar mısın? İyi hisseder.
Swara, olanları bir düşün. Bir şeyler hatırlıyorsundur.
Hiçbir şey anlamıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum ama bir türlü hatırlayamıyorum. İnan bana. Ben kötü bir şey...
Şşş. Bana hiçbir açıklama yapmana gerek yok. Ben sana güveniyorum. Sadece senin için endişeleniyorum. Evet baba. Tamam, geliyorum. Swara, gitmem gerek. Babam çağırdı.
Tamam Lakshya. Sen git. Ragini yanımda zaten.
Swara, sen iyi misin?
Evet Lakşa. Swara gayet iyi. Ben de onun yanındayım. Sen görmedin. Ama eğitimin etkileri çoktan başladı. Bak nasıl da utangaç görünüyor.
Görüşürüz Ragini. Hoşça kal.
Lütfen artık bunu düşünme. Biraz dinlen.
Hayır Ragini. Gerçeği bulana kadar asla dinlenemem.
Swara, gerçeği öğreniriz ama önce dinlen lütfen.
Ragini, ben dinlenmek değil gerçekleri. Bir planım var. Ve bu planla kimin bana bu adi oyunu oynadığını bulacağım.
Sen neden bahsediyorsun Swara?
Evet Ragini. Bayıltılıp otele götürülmem tesadüf olamaz. Komploydu. Biri bunu bilerek yaptı. Ve ben bana bunu kimin yaptığını öğreneceğim.
Kim yaptı Swara? Kimden bahsediyorsun?
Bilmiyorum. Ama birinin beni bilerek bayılttığını biliyorum. Yemin ederim. O insanı mahvedeceğim. Bunu kesinlikle öğreneceğim.